Devlet Memurları Kanunu'nda yapılacak yeni değişiklikle memurların işten atılması kolaylaşacak. Bazı durumlarda savunması bile alınmadan memurluktan atılan imamların durumu örnek olacak. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda memurların işten atılmalarını zorlaştıran disiplin kuralları yeniden düzenleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı başta olmak üzere ekonomi kurmaylarının başlattığı Çalışma Kanunu'nun bütünüyle değiştirilmesi yerine disiplin suçu işleyen ve çalıştırılamayan memurların memuriyetten atılmalarını kolaylaştıran kısmi değişiklik üzerinde duruluyor. Söz konusu çalışma kamudaki sözleşmeli personelin tamamının kadroya alınması yönündeki taleple başladı. Bakanlık içerisinde yapılan çalışmada sayıları 175 bini bulan sözleşmeli personelin memuriyete geçirilmesi halinde disiplin suçlarının artabileceği endişesine karşılık çare olarak disiplin maddeleri ve yönetmeliklerinde değişikliğe gidilmesi benimsendi. Henüz sendikalarla paylaşılmayan ve taslak şeklinde gündeme gelen çalışmaya göre halen örneğin iki defa üst üste para cezasına çarptırılan memurların görevden alınması yerine bu sayının bire indirilmesi gündeme gelebilecek. Aynı şekilde 3 kez kınama cezası alanlara uygulanan memuriyetten atma şartı 2 kınamaya düşürülebilecek. Düzenleme ile ilgili bilgi veren kaynaklar bazı meslek gruplarında görevden atılmanın daha kolay olduğuna işaret ederlerken imam örneğini verdiler. Yasaya göre imamlar ahlaka aykırı faaliyetlerde bulunmaları halinde görevden hemen atılıyor. Örneğin evlilik dışı ilişkide bulunan imamlar kesin ihraç cezasına çarptırılıyor. Üstelik bu durumda savunmaları bile alınmıyor. İmamlara uygulanan bu tür ihraç şartının tüm memurlara genişletilebileceği ifade ediliyor. Ayrıca tapu memurlarının işlediği kabahatleri torunlarına kadar rücu ediliyor. Yani tapuyu kendi üstüne alan ya da haksız menfaat elde eden tapu memurunun suçu ortaya çıktığında kendisi ölse dahi mirasçılarından geri alınıyor. İlgili kurumların yönetmeliklerinde yer alan memuriyetten atılmayı kolaylaştıran ve disiplini genişleten uygulamaların tüm memurlara yayılması üzerinde duruluyor.